Hatay'ın Yayladağ ilçesinde küçük yaşlardan itibaren motosiklet tamircisi babasının yanında meslek öğrenen 16 yaşındaki Berkay Altaş, mesleğinde olan yeteneğiyle yılların ustalarına meydan okuyor. Yayladağ ilçesi Kurtuluş Mahallesi'nde yaşayan 16 yaşındaki Berkay Altaş, 5 yıldır motosiklet tamircisi olan babası Abdülkadir Altaş'ın dükkanına giderek meslek öğreniyor. Babasına ait olan tamirci dükkanında bıkmadan usanmadan mesai yapan Berkay Usta, babasından öğrendiği mesleğinde kendini geliştirdi. Haftanın 2 günü okula giden ve okul sonrasındaki çoğu zamanını babasının yanında çalışarak geçiren Berkay Usta, motosiklet, silindir, bisiklet, testere makinesi gibi birçok makinenin tamirini yapıyor. Dedesinden babasına kalan tamirci dükkanında mesleğini devam ettirmek isteyen Berkay Usta, büyüyünce otomotiv mühendisi olarak aile mesleğini geliştirmek istiyor. İş yerine gelenlerin gözleriyle aradığı usta, yeteneğiyle yılların ustalarına taş çıkarıyor.
Ben sadece motosiklet yaptığım için motosikletin tekerini söküyorum, takıyorum. Motor tamiri, silindir piston tamiri, revizyon, her türlü motora dair her şeyi yapıyorum. Bu işe merakım babamdan gördüğüm gibi. Sürekli olarak zaten burada 5 yıl oldu çalışıyorum. Devamlı olarak. Yaklaşık da 10 yıl oldu gelip gidiyorum. Sürekli buradayım. Ondan dolayı merakım başladı. Yanında hep gidiyordum. Ondan dolayı merakım başladı ve devam ediyorum şu anda. Dedem babama öğretti, babam da bize öğretiyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Okula gidiyorum evet. Haftanın 2 gün okula gidiyorum. 4 günde iş yerindeyim. Otomotiv tamircisi yani otomotiv mühendisliği gibi düşünüyorum. Yok. Dükkandan memnunum. Babamın dükkanını alıp onu işletip daha da geliştireceğim. Yani o yönde ilerlemeye çalışıyorum. Yok. İşi severek yaptıktan sonra zor gelmez. İşimi severim. Ben tamir yaparken gördüklerinde genelde şakaya vurmuşlardır yani. Ama olumlu cevaplar aldım yani. İlk gördüklerinde öyle tabii. Ama şu an öyle değil. <laughs> Gençler genelde beni tercih ediyor. Yaşlılar da babamı tercih ediyor.
Şu anda Kadir Usta devam etmektedir ama oğlu Berkay da var. Gelip ikisini de tercih ediyoruz. Maşallah. İşini beğeniyoruz. 20 yıldır da buraya geliyoruz. Ortalama 20-22 yıldır. Berkay'a motosiklet olsun, testere olsun, bisikletler olsun. Hepsi Berkay'a emanet.
92 yılından beri buradayım ben. Ben motor tamiri, motosiklet, bisiklet, kesim motoru, ağaç motoru hepsini yapıyoruz. Ben bunu Adana'da okulunda okudum esas.
Babamdan öğrendim. Burada çalıştım başka yerlerde. Kendi isteğiyle geldiler. Aşağı yukarı 4 yıldır yanımda. O da aynı motor tamiri yapar. O da iyi düşündüler. İyi yönde. Zor oluyor tabii canım.
Ama bu işi seviyor galiba.
Tabii severek. Zaten sevmezse öğrenemez kimse. Vallahi gelen müşterilere bakıyor. Tamir yapıyor. 4 gün burada, 2 gün okuldalar. Bu iş babamdan bana, benden de oğluma kalacak inşallah. Beğendiler ilk geldiğinde de zaten. <laughs> Berkay'ın işini, tamirini beğeniyorlar, evet. Var. Gençler hep müşterisi. Geliyor da Berkay'a daha çok gelirler, yaşıtları.